Evet, herkese merhabalar. Bugün 26 Temmuz sizlerle birlikte uzun bir aranın ardından piyasadaki son gelişmeleri değerlendireceğiz ve güncel olarak tekrar günlük videolarımızdan bu durumu takip edebileceksiniz. Sizlere öncelikle araştırma sayfamızın ekranıyla karşılıyorum ve hemen ardından piyasaya bir bakalım. Piyasadaki değişimlere baktığımızda piyasa bize tekrar %30'luk %40'lık artışları geri getirdiğini gösteriyor. Bu uzun süredir görmediğimiz bir durumdu düşüş trendlerinin ardından. Peki piyasadaki genel duruma baktığımızda bizi ne bekliyor ona bakalım. Piyasadaki genel hacime baktığımızda evet 1.8 trilyonluk bir tepe noktamız, hatta daha üstü de vardı yakın zamana baktığımızda ve piyasanın uzun bir düşüş ardından 1.1 trilyon dolar seviyesi düşüş ardından tekrardan yükselişe geçtiğini ve 1.5 trilyon dolar seviyesine ulaştığını sizlerle birlikte görmekteyiz. Peki grafiklerimize bakacak olursak Bitcoin için öncelikle bir grafiğe baktığımızda burada Bitcoin'in 30 bin ile 40 bin arasında sıkıştığı bir durumla karşı karşıyaydık ve bu 35 bin dolar seviyesi burada aslında kritik bir rol oynuyordu. 35 bin dolar çünkü oradaki Fibonacci seviyesine göre tam ortaya geliyor ve buraya baktığımızda 35 bin dolar seviyesinin kırılması yeni bir yükseliş trendinin başlayacağını bize gösterebilir aslında. Tabii ki burada teknik olarak onayları almamız gerekiyor. Ayrıca düşüş trendi vardı burada. Bu düşüş trendinin başlaması, kırılmasıyla birlikte de aslında iki tane güzel senaryonun karşı karşıya geldiğini söyleyebiliriz. Burada Bitcoin'in genel teknik olarak görünümünde şunu söyleyebiliriz. Bir 65 bin ila 47 bin, 46 bin arasında sıkışmış bir bandımız var. Bu yükselişin sonlanmaya başladığı bandımızdı bizim zaten 65 bin dolar civarında all time high dediğimiz tavan fiyatıydı. Hemen altında da burada da görmüş olduğunuz üzere bir düşüş ivmesinin bir impulsif dalganın ardından 40 bin ila 30 bin arasında sıkışmış bir Bitcoin vardı. Aslında düşüş trendinin başladığı bu 40 bin seviyesinin üzerinde 38 bin, 39 bin seviyesinin üzerinde bu platformdan platforma değişebilir. Kapanışlar halinde bir üst banda doğru hareketleri beklemeye başlayabiliriz. Bitcoin için senaryo böyle. Ancak şurada 6. mumda olduğumuz için yükselişte Bitcoin'de maksimum 11 muma kadar bugüne kadar yükseliş gözlemlemiş olduk. 6 mum, 7 mum, 8 mum gidebilir ancak arada da yatay seyirler ya da düzeltme hareketleri gerçekleştirebilir. Eğer bir yükseliş dalgası içindeysek bunu bu şekilde yorumlamalıyız. Ancak burada kritik fiyatımızın şu anda bu tepe noktasının gerçekleşti. Bakın burada zaten 1, 2 ve 3 tane seviyenin yan yana geldiğini görüyoruz. Bir direnç görevi gördüğünü söyleyebiliriz. Bu seviyenin üzerine kapanış yapması bizim için olumlu bir senaryo olarak karşımıza çıktı. Peki Ethereum'a bakacak olursak, Ethereum'un burada daha önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Çünkü Bitcoin majör her zaman lead eden bir kripto para olmasına rağmen Ethereum altcoin'lerin fiyatlanmasında önemli bir Etken olarak karşımıza çıkıyor. Burada Ethereum'a baktığımızda Ethereum'da teknikte bir düşen trendimizin olduğunu, burada da alıcı ile satıcının buluştuğu destek ve direnç bölgelerimizin olduğunu gözlemliyoruz. Burada 1, 2 ve 3 adet arz ve talep noktasında alıcı ile satıcının buluştuğu noktanın ardından fiyatın artık buradaki ivmenin de azalmasıyla birlikte bakın derece olarak azaldığını, bir yataya seyir halini oluşturduğunu ve ardından düşen trendi kırılımını gerçekleştiğini gözlemleyebiliriz. Tabii ki burada şu anda bir tepe noktası var. Burada 3. dalganın içerisinde yer alan bu tepe dalgasının üzerinde kapanış yaparsa burada yer alan 3 tane ve yine aynı şekilde Bitcoin'de olduğu gibi 3 tane seviyenin bir araya gelerek oluşturduğu direnç noktasını hedeflemesi muhtemel olarak görüyor. O da 2890-2900 dolar civarında bir hareket olarak karşımıza çıkıyor. Bu tepe noktasının üzerinde bir kapanış yaparsa aynı Bitcoin'de de bahsettiğimiz gibi artık burada yer alan alıcıyla satıcının bulunduğu kademeye hareket etme potansiyeline sahip Ethereum. Bunun için Ethereum'u da güzel takip etmemiz gerekiyor. Piyasanın diğer majörlerinden inceleyeceğimiz olan Ripple. Ripple'da da şunu gözlemliyoruz. Aynı hareketi gözlemliyoruz. Düşüş trendinde ivmenin azalmasıyla birlikte yatay bir seyir. Burada bir ikili dip formasyonu görüyoruz. Bu ikili dipte şu anda bir neckline dediğimiz noktadayız. Bu neckline'ın yani boğaz çizgisinin kırılımı halinde bu seviyede bu arz ve talep noktasında alıcı ve satıcının buluştuğu bu noktaya doğru muhtemel bir hareket görebiliriz. Buradaki tabii ki kırılım burada şu seviyeler 70 seviyeleri, 72 seviyeleri önem arz ediyor. Tabii ki burada da bir düşen trendin kırılması da bu noktada güzel bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Burada da Ripple'ı Ethereum'la birlikte güzel incelememiz gerekiyor. Ancak Ripple'da ek olarak bir dava süreci var. O da önümüzdeki ay içerisinde çözümlenmesi gerektiğini biliyoruz. Bakalım o durumda da eğer güzel bir haber gelirse Ripple bir haberden destek alarak fiyat hareketi gerçekleştirebilir. Popüler olan diğer bir kripto paradan devam edecek olursak hemen BitTorrent'e, BTT'ye bakalım. BTT'de de güçlü bir, aslında burada da Bitcoin'e benzer baktığımızda bir range burada, bir yani fiyat aralığı burada. Hemen ardından impulsif bir dalga, burası bir ara dalga. Burada da asıl sıkışmanın gerçekleştiğini görüyoruz. Yani bakacak olursak şurada bir fiyat hareketimiz mevcut olmuş. BitTorrent'teki şu dalgaya baktığımızda burası geniş bir range olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki buradaki range'in bir de tam orta noktası olan aslında şu seviyelere denk gelen bu mumun da şu anda high fiyatı olan bir price control price dediğimiz bir fiyattayız. Bu fiyatın da yukarıya doğru hareketi halinde aslında şuradaki kapanış bölgelerinin ve buradaki düşüş trendinin başladığı seviyenin üzerinde kapanış yapması halinde bizler için olumlu bir senaryo tekrar gündeme gelebilir BTT için. Bildiğimiz üzere zaten BTT, Tron projeleri, Win projeleri bunlar birlikte hareket eden projeler olarak karşımızda. Bunların da korelasyonunu inceleyerek teknik analizimize ve temel analizimize belki bir perspektif eklemiş olabiliriz. BTT'de de tabii ki düşüş trendinin başladığı tepe noktasına doğru bir ivme bekleyebiliriz. Kırılımı halinde burada bahsettiğim range'e yani fiyat aralığına giriş yapmış olabilir. Tabii ki piyasa güzel hareket ederse.
Holo'ya baktığımızda uzun süredir gelen, sizlerle birlikte çok öncesinden takip ettiğimiz bir gri kutumuz vardı. Bunun kırılımı ardından bir düşüş trendi başlamıştı ve bu düşüş trendiyle birlikte hep trendin üzerinde sınırlarda giden bir HOLO ve ardından diğer grafiklerde olduğu gibi ivme, azalış, yatay seyir ve düşüş trendinin kırılımıyla birlikte şu anda ilk tepe noktasıyla karşı karşıya kalmış durumda. Holo'da da tabii ki burada bir altı mumluk bir yükselişimiz var karşımıza çıkan. Bu altı mumluk yükselişin devam etmesi halinde burada yer alan seviyeleri kademe kademe yukarıya doğru deneyebilir HOLO. Burada da piyasanın genel tepkisini takip etmemiz gerekiyor. Burada Doge'a baktığımızda Doge'da da aslında düşen trendle iki tane düşen trend kanalının destek ve direncinin sıkışması halinde yukarıya doğru bir kırılım gerçekleşti. Aslında Doge'daki durum biraz daha tehlikeli çünkü trendin üzerinde çok fazla vakit geçirmişti ve aşağıya doğru hareket ediyordu. Tam da o noktada bir önceki dip seviyesinden bir destek buldu ve yukarıya doğru ivmelenmeye başladı. Burada da Doge'da da aslında burada bir düşüş trendinin başladığı bir mumumuz var görmüş olduğunuz üzere. İvmeli, kuvvetli, momentumu yüksek bir mumdan bahsediyoruz. Bu mumun seviyesini hedefleyebilir. Doge burada da takip etmemiz gereken seviye aslında 27 seviyesi üzerinde kalması halinde yüksek volatilitenin geri döndüğü günlere belki Doge da geri dönebilir. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. Peki piyasanın genel haline baktığımızda, yani hiçbir trade etmeden piyasanın yönünü okuyabileceğimiz grafiklere döndüğümüzde total dediğimiz bütün kripto paraların toplam değerini gösteren bir grafiğimiz var. Tam da bu noktada aslında burada da bir orta noktadayız. Bu mumun seviyesine baktığınızda buradaki mumların kapanışlarıyla açılışları arasındaki tam orta noktada yer aldığını gözlemleyebiliyoruz. Buraya baktığımızda 1.5 trilyon seviyesinin bir orta nokta olduğunu söyleyebiliriz. Eğer piyasa yukarıya doğru ivmelenirse burada da bakın 3 tane seviyeden oluşan bir direnç noktamız var. Aynı zamanda buradaki dibe ve buradaki dibe denk geliyor. Bu seviyelere baktığımızda 1.78 trilyon civarında bir hareket gerçekleşebilir ama o seviyelerde de bir direnç noktası olduğunu hatırlatabiliriz. Tabii ki düştüğünde de aynı şekilde desteklerimiz de mevcut. Bu açıdan piyasanın şu anda hala bir total grafiğine baktığımızda karar verme aşamasında olduğunu görüyoruz. Diğer grafiklere baktığımızda düşen trendlerin kırıldığını gözlemliyoruz. Her düşen trendin kırılması bir yükseliş başlangıcı değildir. Bunu da dikkatle takip edelim. Çünkü o trendin hemen bir şekilde trend çizgisine geri dönme ihtimali ya da yatay seyire dönüşme ihtimali de mevcut olabilir. Peki Bitcoin'i geride bıraktığımızda ne görüyoruz? Benzer bir grafik görüyoruz. Total 2 grafiğimizde. Total 2 grafiğimizde de aslında bir tepenin aşılmaya doğru yaklaştığını görüyoruz. Orada da buradaki ara fiyat noktamız karşımızdaki fiyat bölgemiz karşımıza çıkacak. Bu grafiği de takip edersek aslında buradaki dip seviyesinin üzerinde kapanması halinde Bitcoin'in biraz daha geride kalıp Ethereum ve diğer kripto paraların bir adım yukarı çıkabileceğini, bir adım öne geçebileceğini düşünebiliriz bir trade senaryosu olarak. <clears throat> Burada baktığımızda da burada da bir düşüş trendimizin olduğunu görüyoruz. Düşüş trendinin arasındaki bir tepe noktasında şu anda denk gelmiş durumda olduğunu görüyoruz. Ve eğer bu tepe noktası üzerinde kapanışlar gerçekleşmesi halinde bu seviyenin burada da bakın diğer grafiklerde olduğu gibi dip noktası, dip noktası, tepe noktalarından oluşan ve düşüş trendinin başladığı seviyeye doğru bir hareket gerçekleşme ihtimaline sahip. Bu seviyenin üzerinde kapanışlarda bir üstte yer alan fiyat bölgesine bir hareket gerçekleşebilir.
Evet, piyasaya genel olarak inceledik. Piyasadaki teknik durumları konuşmuş olduk. Düşüşte ve yükselişteki potansiyel durumları konuşmuş olduk. Bu grafiklerimize baktığımızda piyasada şu an net bir yükselişin başladığını söylemek mümkün değil ya da net bir düşüşün olacağını söylemek mümkün değil. Bu açıdan herkesin kendi trade, yani alım satım stratejisini oluşturması ve buna göre yüksek riski barındıran ve volatil piyasada kendisine göre bir işlem stratejisi oluşturmasını önermekteyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Bitexen Araştırma Ekibinden Agah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.